Hadi çak. Altından da. Kim yazmış buna

<gülüyor> <Aa>. <Gülüyor> <Gülüyor> hızlı vur hızlı. Ben vuramıyorum. Vuramadık. Baba vuramadım. Baba tapamıyor baba. Baba tapamıyor. Bana babamın harbi at Nasıl tamir ediyorsun sen? Sonra tak tak. Nasıl tak tak yapıyorsun? Sonra. Eline bu mu yazın? Bu Peki ona ne olmuş? <laughs> onu babam onu ayağını çözülmüş. Ayağı acımış mı? Acımış. Nasıl acımış oğlan? Çok mu acımış? Evet. Sen şimdi elindeki ne? Takta. Elindeki taktar mı? Hayır o. Neydi be? Takta takta mı? Çekiç. Çekiç o çekiç. O çekiç evet. o da çivi. Ay bu takta. Takta tamam. mı? Hadi. Ne yapıyorsun peki? Çiviyi mi takıyorsun? Sen? Ay tak.